Of.
Çok fantastik. Kutuyu da fırlattım. Elime zaten. Herkese selam arkadaşlar. Yine of dedirtecek bir ürünün incelemesiyle kanalımızda karşınızdayız. Ürünümüz bu arkadaşlar. Öncelikle bu ürünü inceleme ve deneyimleme şansını bize verdiği için Tasty Puffies sayfasına çok teşekkür ediyoruz. Tasty Puffies'i de videonun açıklamaları kısmında sizlerle paylaşacağım. Ürünün kutusu bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kutusu var. Ambalajı, QR kodu vesairesi oldukça premium. Üzerindeki gereksiz bilgilerle videonun süresini uzatmadan ve sizleri oyalamadan önemli detayları paylaşacağım. Dual mesh demiş. Çift mesh coil kullanıldığını söyleyeyim öncelikle. Ondan sonrasında 16.000 çekim olduğunu söylüyor ürünün. Ardından 15 milim likit olduğunu içeriğinde 20 mg salt nikotin barındırdığını ve 650 miliamperlik bir pile sahip olduğunu söylüyor. Burada ise Avrupa dolaşım standartları vesaire gibi bilgiler mevcut. İşte geri dönüştürülmüş plastikten üretildiği vesaire gibi. Ürünün markası arkadaşlar bu arada puffmi. Puffmi Rus malı çok kaliteli bir elektronik vape üreticisi. Ürünümüz de bu arada elektronik sigara. Daha doğrusu biz ona elektronik puff diyelim. Arkadaşlar ürünün görseli bu şekilde. Kutuda oldukça şık görmüş olduğunuz gibi. Aromasından bahsedeyim size. Çikolata konyak. Konyak ve çikolatalı bir aromaya sahip olduğunu söylüyor. Gelin daha fazla uzatmadan ürünü açalım ve tadım testini yapalım arkadaşlar. Ürünümüzü açıyoruz. Yavaş yavaş paketini sökelim. Paketini söktük. Şöyle kenara bırakalım hemen naylonlarını. Kutuyu açtım. Görmüş olduğunuz gibi kaliteli bir ambalajlama var arkadaşlar. Herhangi bir leke vesaire asla göremiyorsunuz. Çünkü gerçekten premium bir ürün. Zaten ağırlığıyla, ambalajın kalitesiyle ürün ne kadar premium ve kaliteli bir ürün olduğunu sizlere daha ambalajı açmadan hissettiriyor. Şuradan hemen ürünümüzü açalım ve çıkartıp deneyimleyelim. Elimizdeki hissiyatı vesaire olarak bakalım. İnanılmaz güzel bir ekrana sahip. Makinanın elde duruşu çok şık arkadaşlar. Sanki bir telsiz gibi yapmışlar ama çok daha şık görünüyor. Altındaki güvenlik sticker'ını hemen Sökelim ve buradan başka bir makinenin üstüne yapıştıralım dursun. Altına bakıyoruz. USB Type-C şarj slotu konnektörünü görüyorum. Hemen burada bir ayar konnektörü var. Oo, ayarını açtıktan sonra ışıklar hemen bize göz kırptı. Oo, turbo modu herhalde. Çift göz kırpmada turbo modu. Aynen öyle arkadaşlar. Dual mesh. Ürünün ekranına bakalım kısaca. Hemen ona da bir göz atalım. Normal modda ürünün ekranı yeniden göstereyim. Normal modda bu şekilde görünüyor. Turbo moda geçtiğimizde ise bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Aradaki farkı gözlemlemeye çalışıyorum. Aradaki fark Dual Mesh P modunda ışıkta birazcık sönüklük vardı. Evet, Puff modunda puffmi logosunun üzerindeki ışıklarda parçalılık görebileceksiniz siz de. Yeniden gözlemlemeniz için. P şu an yuvarlak bir circle'ın içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi etrafı tamamen yanıyor. Bu modda ise etrafında sönüklükler var led ışıklarda. O mod ekonomi modu olduğunu size gösteriyor arkadaşlar. Hemen ürünün tıpasını çıkartıyorum. Normal modda bir çekim yapıyorum. Arkadaşlar inanılmaz bir aroma. Konyağın hafif o ekşi acımsı tadı ve çikolatanın yoğunluğu, kakao daha doğrusu, tam bir çikolata değil. İnanılmaz lezzetli. Kokusu harika, müthiş. Modu turbo moduna aldım. Çift mesh coil'in yanacak şu an. Bir de bu şekilde tadımlayacağım. Vay canına. Oldukça sert. Of diyeceğimiz bir aromaya sahip. Çift mesh coil'de üst notalarda konyak notaları. Gerçi damağınızda da bir çikolata tadı bırakıyor. Gerçekten çok lezzetli, içimi çok keyifli. Çok fazla şekerli vesaire aromaları sevmeyen kişilerin hoşuna gidecek bir aroma. Brandy Chocolate olarak geçiyor zaten aroma. Konyak yazıyor kutusunun üzerinde ama aynı zamanda burada konyak yazmışlar görmüş olduğunuz gibi. Konyak, kakao, çikolata demiş. Burada ise Brandy Chocolate olarak adlandırmış. Gerçekten keyifli. Yeniden bir normal modda çekim yapacağım. Evet, oldukça içimi güzel. Duman olarak da keyif verecek. Boğaz vurumu da normal modda, ekonomi modunda boğaz vurumu çok sert değil ama diğer moda aldığınız zaman çok daha sert bir boğaz vurumuna sahip, çok kaliteli klas bir makine arkadaşlar. Makine ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Güzel makine yapmışlar. Birçok farklı makinenin deneyim videosunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi makinamız bu arkadaşlar.
Videomuzu beğenir, sayfamıza da abone olursanız çok memnun oluruz. Kusurlarımız varsa affola arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.